Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kolay hem de zevkli bir örgü anlatacağım. Alt ucu bakın şöyle lastik olarak yaptık. Bir de kenar tarafına koyduk modelimizi. Arası da düz. Çok kolay bir örgü bu. 4 ilmek üzerinden oluşan bir model değerli izleyicilerim. Orta kalınlıkta ip kullandım. 3 numarada şişim var. Hemen örneğimize geçelim. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Hem kolay hem basit, her yaşa uygun, dilediğiniz yerde şallar, atkılar yapabileceğiniz de bir örgü. Şimdi şöyle ilmeklerimi attım. Bakın zaten hiç lastik istemeyen bir model, lastik gibi. Şöyle arka yüzden veya ön yüzden hiç fark etmez, hemen modelime başlıyorum. Bakın kenar ilmeğimden sonra 3 tane ilmeğimi şöyle aroşa örüyorum. Sonrasında bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar 3 ilmeğimi aroşa örüyorum. Yani 3 aroşa, tekrar 1, 3 aroşa, bir düz. 3 aroşa, bir düz olarak kaç tane ilmeğimiz olursa olsun hep bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ön yüze diyelim geldik. Arka yüz ön yüz fark etmez. Şimdi ön yüzde bakın bir tane aroşa örüyorum. Sonra bir tane de düz örüyorum. Sonra tekrar bir şu başladığım yerde düz olan yer burada aroşa olacak değerli izleyicilerim. Bakın bir tane aroşa, bir düz, 3 aroşa, tekrar bir düz. Devam ediyorum yine 3 tane aroşa örüyorum. Bir düz. 3 aroşa, bir düz, bir aroşa. Bakın başlarken de bir aroşa bir düzle başladık. Kenar ilmeğimizde sonunda da aynı şekilde bir aroşa bir düzle bitirdik. Şimdi yine başladığımız yere geldik bakın. Burada kenar ilmeğimizden sonra 3 tane ilmeğimizi aroşa örüyoruz birinci sıramızda. Zaten belli olmaya başlıyor bakın. Bir düz, 3 aroşa. Bir düz, 3 aroşa. Yani başta nasıl başlarsak 3 aroşa ile başladık. 3 aroşa ile de bitiriyoruz değerli izleyicilerim. Öyle yaparsanız, karıştırmazsanız modelimizi. Şimdi diğer ön yüze geldiğimiz zaman da kenar ilmeğimizden sonra bir aroşa, bir düz bakın. Sonrasında da 3 aroşa olarak devam ediyoruz. 3 aroşa, bir düz, 3 aroşa, bir düz. Evet, 3 aroşa, Bir düz. Şimdi sonda da bir düz, bir haroşa. Aslında örneğimiz hep aynı bakın. Arkalı, önlü. Bu şekilde böyle devam edecek. Şimdi 3 haroşa devam ediyorum. Arada siz örneğimi yakından izleyin. Bir sırada anlatalım. Bu düz olan yerine de geçmek istiyorum. 3 haroşa bir düz olarak başlıyoruz. Birinci sıramızda, ikinci sıramızda da bir haroşa bir düz, sonrasında yine 3 haroşa bir düz olarak devam ediyoruz. Çok zevkli ve kolay bir örgü değerli izleyicilerim, söyledim başta da. Her yaşa, her modele uyan bir model bu. Bir sırada anlatmak istiyorum. Sonra da düz olan yerine geleceğim. Bakın 3 haroşa bir düz olarak şimdi buradan devam ediyorum sıramı. Böyle 3 tane haroşa, bir düz. Sıramı tamamladım bakın. Şimdi burasını istediğiniz kadar yapabilirsiniz uzunluğunu lastik olarak. Ben kaç tane yapmışım? Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de 10. da düzlere başlamışım. Siz yapacağınız modele göre 10 tane falan yapın bence o aradaki haroşaları. Şimdi şöyle değerli izleyicilerim, bir haroşa bir düz, tekrar 3 haroşa, sonra da bir düz. Bakın. Şöyle bir tane daha devam edelim. Şimdi burasını diyelim ki ön lastiği olarak bıraktık. Tabi ilmeğimiz daha çok olursa burasını da şimdi tamamını düz örüyorum bakın. Benim ilmeklerim az olduğu için yine buradan daha az ilmek bıraktım. Şimdi arka yüzde de yine aynı şekilde bakın. Önce ön yüzde düz örmüş olduğum ilmekleri arka yüzde de ters örüyorum. Şöyle hemen bakın. Şimdi burayı düze geldiğim zaman yine bir düz, 3 ters olarak modelimizle devam ediyorum bakın. Bir düz, 3 ters. Şimdi ön yüzdeyiz yine. Bir haroşa, bir düz, 3 haroşa.
Bir düz, 3 haroşa. Bir düz. Buraya kadar örneğimizi aynı yapıyoruz. Yani bir düz, 3 haroşa. Sonra buradan sonrasını tamamını bakın düz örüyorum. Biraz belli olsun diye bir iki sıra örmek istiyorum. Arka yüzde de aynı görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum bakın. Zaten belli oldu. Ben böyle sıramı tamamlarken sizler için örmüş olduğum parçayı yakından görün. Ben de yavaş yavaş bugünkü videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Yukarıya doğru hep aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Sıramı böyle tamamlıyorum. Bakın sizlerle konuşurken bir sıra daha ördüm. Diyelim ki burası şöyle örnek yeri bakın. Burası da düz sevgili izleyicilerim. Yani bu kaç tane ilmekten yaparsanız yapın, bundan aşağı yapmayın ön tarafını. Daha fazla bile yapabilirsiniz bir sıra bakın. 1, 2, 3 tane yapmışım. Ben bir tane daha fazla. 1, 2, 3. Düzlerde dördüncü düzde. Burada şimdi ilmeğimden dolayı böyle yaptım. Umarım anlaşıldı. Bugünlük bu kadar. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.